Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, eski İsrailli ulusal güvenlik yetkilisinden itiraf geldi. Saldırıya hazırlıksız yakalandık dedi. Kıymetli izleyenler, eski İsrail Ulusal Güvenlik Danışman Yardımcısı Freilich, El Kassam Tugaylarının bu sabah erken saatlerde başlattığı Aksa Tufanı saldırılarına ilişkin saldırıya tamamen hazırlıksız yakalandığımız açıktır değerlendirmesinde bulundu. Politico haber sitesine konuşan Freilich, Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El Kassam Tugaylarının abluka altındaki Gazze şeridinden İsrail'e saldırısıyla ilgili açıklama yaptı. Freilich, saldırının İsrail istihbaratının başarısızlığı olduğunu belirterek saldırıya tamamen hazırlıksız yakalandığımız açık. Gazze'den sorumlu karargah işgal edildi. Dağınık durumdalar ve bu yüzden müdahale gecikti ifadelerini kullandı. Saldırının bin dokuz yüz yetmiş üçteki Yom Kippur Savaşı'nın ellinci yıl dönümünden bir gün sonra yapıldığını belirten bakan, İsrail kuvvetlerinin ele geçirilen bölgeleri nispeten çabuk bir şekilde tekrar geri alacağını bildirdi. Freilich, bunun ardından Hamas'a karşı büyük ölçekli saldırılar yapılacağını, ancak bu saldırıların amacının Gazze'yi ele geçirerek Hamas'ı bitirmek mi yoksa yalnızca onlara büyük bir darbe vurmak mı olacağının bilinmediğini kaydetti. Hamas'ın bu saldırıları tek başına gerçekleştirmiş bulunmasının sürpriz olacağına dikkat çekti. İlerleyen günlerde İran'ın saldırılarının koordinasyonunda yardım edip etmediği sorusunun gündeme geleceğini de aktardı. Freilich ayrıca bu denli bir güvenlik açığının hükümet için büyük sonuçlarının olacağını işaret ederek bayrağın etrafında her zaman kısa vadeli bir toplanma olur. Ancak ortalık yatıştığında büyük siyasi sonuçlar olacak. Yom Kippur Savaşı'ndan sonra dönemin İsrail Başbakanı Golda Meir hükümetinin devrilmesi üç buçuk yıl sürdü. Bu sefer o kadar uzun süreceğini sanmıyorum değerlendirmesinde bulundu.